Merhaba arkadaşlar, Gülcan İğne Oyaları YouTube sayfama hoş geldiniz. Bu güzel modelimizin yapılışını göstereceğim. Öncelikle altının suyunu yaparak başlayalım. İğnemizi ipimize taktık. İpimiz üstten, alttan dolayarak düğümümüzü attık. Arasında bir tane zürafa bırakarak bir tane zürafamızı yaptık. Tekrar ikinciye geçtik. Bu şekilde alttan dolayarak ikinciyi de yaptık. İki tane zürafamız oluyor. Üçüncüye geçiş yaptık. Tekrar küçük bir zürafa yaptık. Zürafamızın içinden geçerek direkt çekiyoruz. Tekrar içine küçük sinek yapıyoruz. Tekrar sineğimizin içinden geçerek buradakinin <clears throat> sineğimizin kanadının içinden geçerek köprü oluşturuyoruz. Köprümüzün içine 5 tane küçük kiprik yapıyoruz. İkinci kipriğimiz, 3, bu dördüncü, bu da beşinci. Bu şekilde tekrar sineğimizin dibine iniyoruz. Burayı biraz bol bırakıyoruz. Tekrar küçük bir sinek yapıyoruz. Bu şekilde sineğimizin içinden geçerek direkt çekiyoruz. Tekrar hemen yanına iniyoruz. Burayı biraz bol bırakıyoruz. Bu şekilde tekrar bir tane zürafa bırakıyoruz. İkincisinden batıyoruz. Tekrar yanındaki zürafamızı geçtik.
Bir küçük zürafa yapıyoruz. Yanındaki zürafamıza geçerek tekrar zürafamızın içinden geçiyoruz. Buraya da küçük bir sinek yapıyoruz. Sineğimizin içinden direkt geçiyoruz. Tekrar buradaki sineğimizin kanadından iğnemizi geçirtip köprü oluşturuyoruz. Köprümüzün içine 5 tane kiprik yapıyoruz. Bu üçüncü kipriğim. Bu 4 oldu. Bu da 5. kipriğim. Tekrar sineğimizin dibine iniş yapıyoruz. Burayı biraz bol bırakıyoruz. Tekrar bir tane zürafa bırakıyoruz. İkinci zürafamızdan yanına hemen zürafa yaptık. Tekrar öteki zürafamıza geçtik. Tekrar küçük bir zürafa yaptım. Tekrar zürafanın içinden geçerek direkt ortadan geçtim. Buraya bir küçük sinek yapıyorum. Sineğimin içinden geçerek bir dakika direkt çekiyorum. Bu şekilde altını oluşturdum. Üzerine yapılışını göstereceğim. Hemen ilk kipriğimizin içinden iğnemizi geçirdim. Hemen düğümümüzü atıyorum. Bu şekilde içlerini küçük zürafalar yaparak dağımızı oluşturuyorum. Çok büyük olmasın.
Burada da 5 tane küçük zürafalarımız oluyor. Dağımızın alt tabanını yaptık. Buradan en sonundakinden direkt geçtim. Direkt çekiyorum. Yandakine küçük bir dağ yapıyorum şimdi. Bu şekilde. Hepsine de aynı işlemi yapıyorum. Hemen ilk baştakine direkt içinden geçerek çekiyorum. Şimdi diğerine geçtim. Hemen yandakine geçerek dağımızı tamamlıyorum. Buraya da en sonuncu yapıyorum. Buradaki en baştakinin ortasından direkt geçerek dağımızı tamamlıyorum. Hemen iplerimizi keselim. Şimdi tekrar yandaki kipriğimizin içinden geçerek düğümümüzü attık. Direkt küçük bir zürafa yapıyorum aynı işlemde. Hemen yandakine geçtim. Alt tabanını düzgün yaparsanız üstte düzgün oluyor. Hemen bir yana geçiyorum. Hemen ilk baştakine direkt çekiyorum. Yan tarafa geçtim. Dağımızı alt tabanını oluşturduk. İkinci sıradayım. Şimdi tekrar buradan da alıyorum. Tekrar yandakinden direkt geçiş yaptım. Hemen buradan geçtim. Buraya da geçerek direkt çekiyorum. Hemen diğer tarafa geçerek Son dağımızı bitiriyorum. İlk baştakinden de ortadan geçerek dağımızı tamamlıyorum. Kestim. Şimdi üzerinin yapılışını anlatacağım. Hemen diğer ipimizi iğnemize geçirterek bu şekilde hemen bu alt kiprikten iğnemizi geçirdim. Düğümümüzü atıyorum. Hemen yandaki dağımızın alt kipriğinden iğnemizi geçirdim. Çok ortası bol kalmayacak. Çok da sıkı yapmayın. Bu şekilde birleştirdim. Şimdi yandaki düğümlerin arasından kiprik yaparak dağımızın kenarına yapıyorum. Bu şekilde hemen başa geldim. Şimdi buradaki düğümümüzde ilk baştakinde hemen düğümümüzün etrafına bu şekilde geçirtiyorum. Hemen yana kayıyorum. Yan tarafı da aynı işlemi yapıyorum. Hemen diğer yana geçiyorum. Alt zemine geldim. Son kipriğimizin batarak bu yaprağımızı bitiriyorum. Aynı işlemi tekrar diğer <clears throat> dağımızın kipriğine geçiş yaptım. Arasını bu şekilde yapıyorum. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Dağımızın kenarlarını yaparak ilerliyorum. Bu şekilde hemen ortadaki dağımızın en baştaki tepedeki düğümden bir tane oraya kiprik yapıyorum. Tekrar yana kaydım. Diğer tarafını yapıyorum dağımızın.
Bu şekilde en son kiprikten batarak dağımızın etrafını yaptım. Hemen yandan kesiyorum. Bu şekilde modelimizi tamamlıyorum. YouTube sayfama abone olmayı unutmayın.